Yerleri kazıma. Aa bot. Ay amına koyayım, öleceğiz şimdi.
Yok mu silahın Mehmet? Bak o kazıma yerinde vardır, kazıma yerinde. Ben bunu açıyorum. Lan çıktı.
Nerede dayı?
He?
Burada gözükmüyor abi.
Ya bak şu lan ağacın dibinden yerde var Ezi, görmüyor musun? Çarpı işareti var.
Yok görünmüyor.
Durun, ben de merak ettim yani. Görünmüyoruz biz. Bir dakika Samet.
Görünmüyor ya.
Vallahi yok dayı.
Ben işte tam burada.
Dur geliyorum.
Bak hatta sandık var. Dur bir.
Yok gözükmüyor.
Dur resmini çekeceğim dur.
Resim at, resim.
Dayı yalan söylüyorsun dayı, bomboş burası. Ben de çekeyim bakayım.
Abi bilmiyorum. Ön güncelleme yerinize bakın o zaman.
Dur bakayım dur.
Otomatik güncelledi dün. Çarpılar gelmeye başladı. Baban ondan göremiyor. Al bak attım resim.
Bu dünden önce de sen söylemiştin.
Tamam işte o gün işte 2 gün önce işte.
Var diye hatırlamıyor musun?
Tamam 2 gün önce işte geldi.
Dayı yok bende böyle bir şey bak.
Dur ben de geliyorum. Dur bekle bir dakika Samet.
Tamam. Abi şeyinize bakın o zaman.
Dayı beni bir kere gördün mü?
Güncellemeye bakın o zaman. Otomatik güncelledi. Bu çarpılar geldi sonra.
Ne oldu anne?
Durduğu yerde Mehmet.
Ya var koskocaman
Eskide görünmüyor. Az diyorsun kazıyor.
oluyor. Neyse burada bulursun ya.
Tamam. Bulursam gösteririm.
Arkayı kollayın, arkayı arkayı.
Cinçik cinçik cinçik.
Açıl susam.
Saklanın saklanın saklanın.
Dayı.
Saklanın saklanın saklanın.
Abi arkayı kollayacağınıza.
Geliyorlar, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Önce biz gidiyoruz.
Ya la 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 la.
Aa.
<laughs> Bak Ezgi burada üçlük çanta var, hadi almadım.
Giremedik bir türlü.
Bak bak.